Herkese güzel bir Ekim gününden merhaba. Bugün pazar ve dolunay günündeyiz. Sevgili hocamla uzun bir aradan sonra beraberiz. Biz kayıttan önce biraz sohbet ettik ama şimdi yine devam edeceğiz sohbetimizi.
Beraberiz, evet. <chuckles>
Çünkü zaten konu konuyu açıyor ve bitmiyor. <laughs> Nasılsınız hocam?
Aynen, biz yaklaşık yarım saattir, 40 dakikadır konuşuyoruz. Saçlar, güzellik, bakım.
<laughs>
Yani iki tane kadın yan yana gelince ne olacak, değil mi? Çok güzel olmuşsun bugün dedim. Şimdi bari kayıttayken de söyleyeyim, harika görünüyorsun Gül bu arada.
Çok teşekkür ederim hocam, siz de öyle. <laughs> Her zaman gibi güler yüzlü ve bakımlısınız.
Sağ ol, sağ ol. Yorgun argın, evet. <chuckles>
Evet, biz de böyle tabii uzun bir ara derken hocamın seyahatleri vardı. Bizim sınavımız vardı.
Evet. Evet, evet.
Çok sınav üzerinde durmayacağım. Bakalım sonuçlar ne olacak? Hayırlısı olsun.
Hayırlısı. Çok ya ölümcül değil, boş ver, takılma artık oraya. Tabii ki emekler karşılığını bulsun, bu kadar uğraşıyorsunuz, gönül ister ama oraya takılmayalım. Geçti gitti, inşallah güzel haber gelecek diyelim.
İnşallah hocam. Şimdi bugün Dolunay günü tabii.
Doğru.
Asıl gerçi Ekim'in konusu tutulma, güneş tutulması. Ama önümüzde daha biraz vaktimiz var.
Doğru.
Gerçi ne zaman etkiler başlayacak onu da sorayım bu arada.
Konuşuruz. Etkiler başladı aslında. Bu bir süreç yani. Tamam, ben kayıtta da aynı şeyi söyledim zaten. Mesela bugün 23.53 Dolunay var. 23.55 kaçırdık, tamam. Dündü Dolunay, böyle bir şey yok. Ya da güneş tutuldu şimdi, tamam güneş dün tutuldu. Bitti geçti gitti, rahatladık, böyle bir şey yok Gül. Bu bir süreç, bu bir devinim. Gökyüzünde sürekli bir hareket ediyor gezegenler ve birbirleriyle iletişim içinde konuşuyorlar ve bunların hepsinin ortaya çıkardığı bir enerji var. Bilardo gibi düşün bunu. Böyle bir bilardoda bir topu tetiklediğin zaman hepsi aynı anda birbirlerine çarpar ya, böyle bir enerji bu. Dolunay da bunun tam orta noktası. Ne zaman başladı aslında? Hani geçtiğimiz dönem, yani yeni ayda biz bunun tohumunu attık. Şimdi mahsule bakıyoruz elimizde. Bu gece mahsule bakıyoruz. Yani bu hafta mahsule bakıyoruz. Bu hafta ne yapıyoruz ya? Elimizde ne var ne yok? Nasıl bir sonuç bu sonuç? Bu yolda mı gidelim? Değiştirelim mi kendimizi? Konu bu tamamen. O yüzden tutulmalara da böyle bakalım. Güneş tutulması 4 kat şiddetinde bir yeni ay, böyle düşün. Ya da dolunay tutulması çok büyük etkileri olan, daha majör olaylara gebe olan bir dolunay. Böyle düşünebilirsin. Şimdi
Biz zaten tutulmaları bir işaret koyma diyorduk. Yani orası daha sonra da hareketlenebilir aynı şekilde.
evet. Tetiklenecek.
Tabii tutulmayı başka bir videoda konuşacağız. Bugün konumuz Dolunay.
Tabii. Doğru. <chuckles>
Dolunay'da çok önemli bir gezegen, herkesin korkulu rüyası Plüto iş başında.
Evet, Plüto. Plüto biraz daha geniş bir orbla kare yapıyor bu dolunaya. Dolunayda yaralı şifacı diye bildiğimiz Ay Kayron'la birlikte, Güneş Venüs'le birlikte ve Apex'i Plüto gibi değerlendirebilirsin. Aslında Plüto ağır giden gezegen olarak arka planda her zaman sahneyi hazırlayan gezegen. Şimdi burada bir şeyleri, hani çocukluk koşullanmalarını açığa çıkaracak, hani ucube yanımızı sevmediğimiz ya da korktuğumuz ya da göstermek istemediğimiz tarafımızı açığa çıkartacak bu dolunay. Çünkü Güneş bütün ışığını verecek Ay Kayron üzerine. Şimdi peki neyi açığa çıkaracak? Nedir açığa çıkarılacak olan tema? Tema Venüs ilişkilerde. Peki Venüs ne yapıyor bu arada? Plüto ile birlikte karaya doğru ilerliyor. Peki Plüto ne yapıyor arka planda? Zaten ay başından beri Merkür'le işbirliği halinde el ele çalışıyorlar. Gel sır, şunları bir kapatalım, üstünü örtelim, bastıralım, hoşlanmıyoruz bundan. Yani sır dediğimiz ne varsa hepsini açığa çıkartacak büyük ihtimalle.
Ama güneş var işin içinde, o da ışığını yansıtıyor bastırdıklarımıza, sakladıklarımıza.
Tabii çünkü yaramıza daha çok Ay Kayron'a ışığını yansıtıyor. Ama Plüto'yla bir adım sonra hem Venüs hem Güneş Plüto'yla konuşacaklar, kavga edecekler, sertleşecekler. Bu ne demek? Şimdi eğer bir gizem, bir sır varsa, üstü kapalı bir şeyler olup bitiyorsa, bunlar açığa çıkacaksa, ki bu güzel bir şey Gül. Yani açığa çıkması bir noktada güzel bir şey. Hem bastırdığımız konular bizi sürekli karar alırken etkiliyor zaten. Bu anlamda çok güzel bir şey. Bir de aslında gerçeklerin açığa çıkması da güzel bir şey. Belki doğru bildiğimiz yanlışlar var. Bize söylenmiş yanlış şeyler var belki geçmişte. Her şey olabilir. Güç mücadelelerine kurban gitmiş olabiliriz. Bazı senaryolarda açığa çıkacak aslında bu dolunayla birlikte. Bu da güzel bir şey. Yani yaşarken belki o kadar güzel ya da kolay olmayabilir. Fakat uzun dönem...
Ben de onu söyleyecektim hocam. Çünkü Kayron hani söz konusu olduğunda bizim böyle yaralı tarafımız, çok ortaya çıkarmadığımız taraf, Plüto işin içerisinde, Merkür işin içerisinde, Ay bir de işin içinde olunca biraz zorlayıcı bir kombinasyon gibi duruyor.
Evet. Evet. Tabii yani ebeveyn konuları, aile konuları, yani çok aslında mahrem tarafımızla ilgili şeyler biraz daha açığa çıkacak. Doygunluk önemli Gül. Yani ayın tatmin olması her zaman çok önemli. Ay yuva diye bildiğimiz yer, kendimizi iyi hissettiğimiz yer. Ayın olduğu yerde Ya ihtiyaçlarımızın, gerçek ihtiyaçlarımızın ne olduğunu bilmemiz lazım. Yani eğer sen dışarıda bu kadar çalışıp evine giriyorsan evinde bir ayaklarını uzatıp dinlenmek istersin, öyle değil mi? Yani rahat ettiğin alandır. Maskeni çıkarırsın, yani makyajını çıkarırsın, kıyafetlerini çıkarırsın, bir duş alırsın, uzanırsın, rahatladığın yer. Şimdi buranın huzurlu olması lazım. İşte şimdi bütün bu problemler eğer yaşanacaksa, eğer ortaya çıkacak şeyler varsa bu mahrem hayatını, bu yuva dediğin alanı daha doygun bir hale, yaşanabilir hale getirmek için var. Eğer ilişki Venüs de işin içinde ya, tutsak ilişkiler yaşıyorsak, mecburiyetle biriyle birlikte aynı çatıyı paylaşıyorsak, yani bunun artık altını sen doldur, kişisel nedenlerin her neyse, bunlar artık taşınamaz hale gelir Gül. O yüzden bu dolunaydan bir adım sonrası güç savaşları demektir. Çünkü Güneş ve Venüs Plüto ile birlikte kareye doğru ilerliyorsa, sonra yani sonuçta tutulma dönemindeyiz. Bundan sonra tabii
Evet, ben de onu diyecektim. Şimdi çok sert bir şekilde tutulmaya doğru gidiyoruz.
yani tutulmaya doğru gidiyoruz. Yani olacak olan her neyse, önemli olan tamam dolunay duygusal kriz, tutulmalar önemli, yol ayrımları okey tamam ama nedir önemli olan? Önemli olan burada neyi görüyoruz, neyi düzeltmemiz lazım? Ne olur böyle bakalım olaya. Yoksa gökyüzünün amacı ya da gezegenlerin amacı bizi tokatlamak falan değil. Sadece çağ atlıyoruz, dönem değişiyor, her şey değişiyor, sistem değişiyor. Yani daha mundane açıdan, daha dünyası olarak bakarsak bizim buna ayak uydurmamız şart Gül. Ne yaparsan yap şart. Yani bu etrafta yok yani tabii.
Dönüşüme direnmenin bir anlamı yok. Bunu her zaman söylüyoruz zaten.
Yani bir pandemi atlattık. Hijyen diye bir şey girdi. Yani para pis bir şey, paraya dokunma. Tamam, paraya dokunmayayım, mesafemi koruyayım. O zaman dijital olarak ne yapabiliriz? Daha az bankaya gidelim, her şeyi online yapalım. Para sistemden çıksın, kredi kartıyla yollayalım gibi. Şimdi aslında gündelik hayatımızın içerisinde çok fazla alışverişi online yapar olduk. Yani sistemler bu şekilde değişmeye başladı. Artık bizim hani 70-80 yaşındaki insanlar bile artık cep telefonu, akıllı cep telefonu kullanır oldu. Bunları bir düşün. Yani daha bu örnekleri o kadar çoğaltabiliriz ki. Sistemler böyle değişiyor. Home office diyoruz. Artık kiralanabilir ofis alanları da değişiyor. Şekli, formatı değişiyor. Çalışma şeklimiz değişiyor. O yüzden ilişkiler de buna evrilmek zorunda. İlişkiler de bu anlamda değişmek zorunda. Eğer sen dört duvar içerisinde kalıyorsan gerçekten anlaşabileceğin insanlarla yoluna devam edersin. Ve çok rahatsızlık duyduğumuz, kendimizde özellikle rahatsızlık duyduğumuz yönlerimizi değiştirme vakti geldi. Bakış açımızı değiştirme vakti geldi. O yüzden Plüto çok fazla işin içinde aslında bu dönemde.
Evet, zaten çok güçlü konumunda şu anda değil mi? İleri gitmek üzere durmuş durumda ve çok enerji yüksek durumda.
Stationary, bu hafta evet stationary bir gezegenin en güçlü pozisyonudur. Ve evet ileri gitmek üzere duruyor. Yani artık hala da Merkür'le birlikte çalışıyor.
O zaman böyle bam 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 değiştire değiştire zorlaya zorlaya.
Sırlar, tabii bütün sırlar açığa çıkacaktır, illaki çıkacaktır. Dediğim gibi bu çok ya bazı insanlar için tabii sırra gizeme ihtiyaç duyan <laughs> insanlar için bilemem nasıl yaşanır ama bir noktada da güzel bir şey. En azından bilinçaltımızı da dışarı çıkarıyoruz, baskıladığımız şeyler ortaya çıkıyor. Bir de çok keskin bir zihin de verir Gül, bakma. Yani çok yoğun bir araştırma motivasyonu da verir. Çok merak ettiğin bir konu varsa, çok üzerinde çalıştığın bir konu varsa, mesela natal haritasında 3. ev, iletişim evinden bu transiti alan insan için çok odaklanma, yazma, araştırma demektir ki bu çok güzel bir şey.
Evet. İnşallah hocam yani bu dönemleri böyle yumuşak bir şekilde geçirmek dileğiyle diyelim. Çünkü hani biraz sert sert konuşuyor olabiliriz, bu şey açısından değil.
Ürkütmek, korkutmak değil ama zaten dünyada yaşanıyor, görüyoruz.
<laughs> Aynen.
Yani bir soğuk savaş sıcak savaşa evrilmek üzere, evriliyor. Sertleşiyor her şey. Konuşmalar, üsluplar, tehditler. Burada biraz Plüto'yu görüyoruz zaten. Herkes aba altından sopa gösteriyor. Şöyle de bir durum var. Yani bu dolunay böyle bir karşıtlıkla, Venüs Ay karşıtlığı ile Kayron'la birlikte oluyor ama çok da güzel bir hava üçgeni var gökyüzünde. Bu hava üçgeniyle orta yolu bulmak, aklı selim çözümler üretmek.
Evet hocam, ben de şimdi onu diyecektim. Aslında iletişimin çözemeyeceği noktada zaten hani ilişki de kopuyor. O yüzden hani iletişimi düzgün kullanmak burada.
Tabii. Evet.
Madem iletişim de böyle ön planda, düzgün kullanmak ilişkiler üzerinde şu dönemde samimi davranmak, gerçek düşüncelerimizi olduğu gibi aktarıyor olmak belki ilişkilerimizde de.
Tabii Mars ikizlerde, iletişim burcunda. Mars, Satürn, Güneş, Venüs kavuşumu, bunlar çok güzel bir büyük üçgen oluşturuyorlar. Orta yol bulunabilir, aklı selim, uzlaşmacı yaklaşımlarla bazı problemler çözülebilir. Bunlar olabilir eğer karşılıklı hani ben seni yendim, sen beni yendin tutum ve davranış olmazsa. Bu mümkün.
Çünkü Mars bir adım sonrasında geri gidecek. Uzunca bir süre geri gidecek. Bu biraz böyle, ben bunu şey diye tanımlıyorum. Zembereği sıkma.
Hocam onu ayrı konuşalım bence mutlaka Mars gerilemesini.
Evet, evet. O çok önemli bir konu tabii.
<laughs>
Ama böyle zembereği sıkmak gibi olur. Yani sık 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 sık, ondan sonra Mart'tan sonra bir bırakırsın, o bur diye çok hızlı bir şekilde ileriye gider ya. O yüzden neyi biriktiriyoruz? Neyi atıyoruz içimize ya da nerede korkuyoruz? Neyi söylemekten çekiniyoruz? Bunlar da önemli. Yani çok gerçekten biraz gözümüz açık olmalı önümüzdeki dönemler için. İçinden geçtiğimiz süreç kolay bir süreç değil. Dünya olarak da ülke olarak da. Şimdi gökyüzünde ne oluyorsa madem yeryüzünde de o oluyor. Madem dünyada böyle bir soğuk savaş var. Soğuk bence, bilmiyorum ne kadar soğuk ama yani o zaman kişisel hayatlarımızda da bu savaş var demektir. Şimdi soğuk savaş ne kadar devam edebilir ki? Çok küçücük bir kıvılcımla sıcak savaşa, çatışmaya dönebilir. O yüzden kendimiz, etrafımız, ailemiz, ilişkimiz, bunlar da bu savaş nerede olup bitiyor buraya bakarsak problem yok bence. Yani korkacak bir şey de yok eğer biz kendimizi gözlemliyorsak.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum bu dolunay için. Bu arada neyde? Koç'ta, yani öncü burçlar bunun etkisini daha çok hissedebilir. İnşallah gece uyurum bir yengeç olarak diyorum. <laughs> Dolunayda böyle bir şey oluyor bana ama bakalım.
Dolunaylarda <chuckles> geriliyor musun? Daha zor uyuyorsun değil mi?
Aslında gerilmiyorum. Yani bazı dolunaylarda geriliyorum tabii ama uyku problemim olabiliyor. Hani bunu gözlemledim.
Hı hı, hı hı, Dolunayda.
Yani o herhalde gezegenlerin çekim etkisi vesaire, enerji
Şimdi 16, 16.
atlayamayız.
16 derecede, 16 derece öncü burçlarda eğer gezegen varsa evet ya, ama senin yengeçte bayağı var, 16 derecede bilmiyorum bir gezegenin var.
16 derecede yok hocam ama hani Koç burcundan dolayı öncü burç olduğu için bir yengeci de işin içine koydum bakalım.
Yakın. Evet. <chuckles> Peki, okey o zaman.
Zaten biz çok çektik hocam yengeç olarak.
<chuckles> Sorma. Sorma. Yani o bitmiyor. Senin evet, yani benim de ayım yengeç. 16 derecede benim 2-3 tane gezegenim var. Evet, o yüzden etkiliyor evet. Bazen beni de uykusuzluk olarak etkiliyor ama garip bir huzursuzluk hissediyorum içimde. Böyle bir telaş, bir kıpır kıpırlık var. Ama neye dair, nereye adım atacağım ondan emin değilim. Ve kafamda çok fazla proje var. Yani şu mu olsun ve bu projeler sürekli değişiyor. Yani birkaç tane projeye ağırlık veriyorum, sonra öbürüne dönüyorum. Bir tanesi mutlaka hayata geçireceğim. Bakalım nasıl olacak, zaman gösterecek şimdi.
İnşallah hocam, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki günlerde dediğimiz gibi Mars gerilemesi ve tutulma ile ilgili de ayrı ayrı videolar çekelim, konuşalım, bilgilendirelim istiyorum.
Konuşuyor olacağız. Evet, soru çok geliyor zaten. Tamam, peki.
Çünkü ben çok enteresan bilgiler okuyorum bazen denk gelince sosyal medyadan. Üzülüyorum, onları düzeltmek istiyorum sizinle.
O sor konuşalım. Yani doğrular hangileri ya da neden ya da karşı görüşü nasıl savunabiliriz? Konuşalım karşılıklı. Tamam.
Tamam.
Peki, görüşmek üzere.
Tamam hocam, çok teşekkürler. Herkese de çok güzel bir pazar, çok güzel bir dolunay diliyorum.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Güzellikler getirsin inşallah. Kendine dikkat et.
İnşallah.
Hadi bay bay.
Siz de hocam çok teşekkürler.
Bay bay.
Öpüyorum.